Merhaba arkadaşlar. Selamlar, sevgiler. Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun temennisiyle. Yarım asırlık tecrübe ve tescilli e, medyum ve tarotçunuz size güzel bir kahve yorumunda arkadaşlar. Artık bakın burada Eyfel <laughs> Kulesi'ni gördünüz mü? Yemin ederim var ya, Eyfel Kulesi kadar dertleri biriktirmişsin. Parça parça bunları pa- e, böyle çekiyorsun, böyle tek tek kopartarak atıyorsun, dağıtıyorsun arkadaşım. Bunu sana söyleyeyim. Bundan sonra diyorsun ki yeter, ben doldum, taşıyorum, damlayana yazık olur diyorsun. Gördünüz mü bakın bu onu gösteriyor. Ve artık bu son gözyaşım diyorsun. Son damla gözyaşım, bir daha beni üzen hiçbir insan için gözyaşı dökmeyeceğim diyorsun. Bakın burada da diyor ki şuradaki olayda ben güçlü bir insan olacağım. Sana güçlü olmadan başka bir hak tanımıyor etrafındaki insanlar sevgili arkadaşlarım. Bir kere bunu anlaman gerekiyor. Seni güçlü kal, kılmak zorunda bırakıyorlar. Çünkü merhametini ve vicdanını yitirmiş o kadar e, sorunlu insanlar var ki buna ailene dahil sevgili arkadaşım bak. Üçe bölünmüş bak. Senin dünyan parçalanmış bir halde ve güçlü bir kadın veya erkek olma portresi çizme yolundasın. Sana bu şansı tanımıyorlar. Etra evet, kendi düşüncen, evrenindeki, kendi evrenindeki düşüncen o kadar olumlu, o kadar pozitif ama sen bu pozitifliği kaldırarak artık ben güçlü olacağım. Yani keskin bir bıçak gibiyim, dokunana yazık olur diyeceksin. Bunu da söyleyeyim sana. Çünkü yaşanmışlıkların fincanına yansımış. Bak arkadaşım, bir süre çok büyük bir darbe almışsın. Darp yaşamışsın. Bu darbin arkasından psikolojik şiddet yaşamışsın. Bu psikolojik şiddetin arkasından da yani bir nevi taciz gibi bir olay. Yani e, yaşamışsın yani. Yaşanmışlıklarını gö- gördüğüm parçaları tamamlamaya çalışıyorum sana burada. Ve artık diyorsun ki ben son demdeyim diyorsun ya. İhaneti yaşadım, tecavüzü yaşadım, darp yaşadım, psikolojik şiddet yaşadım. Daha benim, bak burada daha benim kadın olmamı bekliyorsan diyorsun. Yanılıyorsun. Beni, ben kadın olamam artık. Ben bundan sonra güçlü bir kadınım diyorsun. Ayağa kalkmışsın. Güçlü bir kadınım ve artık bundan sonra diyorsun. Yapılan hamlede hak ettiği insana hak ettiği şekilde davranacağım diyorsun. Empati yapma gibi bir düşüncem yok diyorsun. Bak gördün mü? Bu şekilde yaparak bunu konuşuyorsun.
Ve de öyle olmak zorundasın ve artı yetmedi, bir de aile etrafındaki travmaların var senin sevgili arkadaşım bak. Hani burada bir fincan, bu fincanda kadın ağırlıklı gelmiş. Erkek dersem yalan söylerim arkadaşlar. Kadın ağırlıklı, kadın portreleri çok burada. Ve ailendeki çizgi de seni artık e, yormuş. E, ve e, orada da sen hak edenlere hak ettiği cevabı vereceğim diyorsun ki o aile ortamından da uzaklaşmak istiyorsun ve uzaklaşacaksın. Bu aile derken çekirdek ailen, evlilik ailen ayrı. Bu da anne baba aile tarafın ayrı. Yani bunlardan da artık sen bezmişsin. Neden bezmişsin? O kadar cahil ve dar görüşlüsünüz ki beni bu cahilliğinizle, dar görüşlülüğünüzle zor, zoraki olarak sürüklediğiniz olayların içinde ben perişan oldum, ben güçlü bir kadın oldum dedim ya, psikolojik baskı, darbe, boyun eğmek, boyun kösmek, psikolojik şiddet, her şey. Hep sustum, hep artık ben susmuyorum diyorsun. Ben her tarafta hakkımı arayacağım ve ben her tarafta hakkımı savunacağım ki ben, bak burada çok güzel bir konu var arkadaşım, ben bir erkeğin kölesi olmayacağım diyorsun. Bir erkeğin takacağı dört, dört bileziğiyle dört altının altına biat etmeyeceğim. Ben kendi ayaklarımın üstünde duracağım. Ben de bir bireyim. Ben bir söz hakkı sahibi olacağım. Ben insanım ve ben bir bireyim diyorsun bak burada sevgili arkadaşım. Bunu sen içinde büyütüyorsun, içinde yaşatıyorsun ya. Bu belli bir zaman sonra gün yüzüne vurarak sen bunu fiili olarak hayatında da uygulayacaksın. Neden bu kadar patlayan bir bomba gibisin söyleyeyim. Sorumlu olduğun çocukların var. Çocukların bu olayların artık yaşamasını istemiyorsun. Çocuklarına sirayet etmesini istemiyorsun. Çocukların ezilsini istemiyorsun. Özellikle iki kız bir erkek çocuğu görüyorum burada bak. Bunlar da benim yaşadığımı yaşamasın diye artık sen ayağa kalkmışsın, direniyorsun ve alkol bağımlısı bir insan da var. Bu eş olabilir, kardeş olabilir ve bu alkol bağımlısı, madde bağımlısı veya diyebilirim. Bak sürekli bir bağımlılık yaşatan bir insan. Bu hanede üç kişi bir araya gel ve hep bu insandan da sen e, hakaret görüyorsun, şiddet görüyorsun veya artık psikolojik baskı görüyorsun ve defol git, bulunduğun yerden kovulma gibi cümleler de duyuyorsun ve bunlardan da artık kizmişsin, tiksinmişsin, yeter diyorsun. Yeter, yeter. Ben kalkmalıyım ayağa diyorsun, çok gecikmişsin. Kalk bacım kalk. Bugünden itibaren kalk, elini, elini ayağını sağlamca tut. Emin ol her şeyin üstesinden geleceğini görüyorum. İlk başta ayrılıkla başla derim ben sana. Çünkü çok önünde sunturlu bir koca var. O sunturlu koca var ya, erkeğim diye, adamım diye geziyor ya. Vallahi billahi fistan giysin. Sen yemin ediyorum ondan daha erkek bir insansın. Sana yemin ederek söylüyorum. Hele o böyle var ya, e, alaylı ve gallavi yürüyüşün, yani böyle deli oluyorum ya böyle erkeklere. Vallahi billahi deli oluyorum.
Allah şahit oluyorum. Acizin üstünde hüküm salan bir erkek. Yani sen aciz bir kadınsın. E, sana gücü yetiyor, çocuklarına gücü yetiyor, sana ve çocuklarına eziyet ediyor. Dışarıya karşı da kibar beyefendi Feyzo'yu oynuyor. Kibar Feyzo'yu oynuyor ama alakası yok arkadaşım ya. Yemin ederim kişilik bozukluğu, ruh bozukluğu var bu insanda. Ve artı iki tane cenaze var. Bak, karşılıklı iki cenaze var. Bu cenazeler daha hemen değil yani bir aylık bir süreç içerisinde bu cenazeleri de duyacaksın. Senin artık hayatını toparlayarak ayağa kalkma zamanın gelmişse geçiyor arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, niyetleri olumlu olacaksa aydınlık gelsin. Çok karamsarsın, yüreğin o kadar sıkıntılı, bir şeyler sonuç gösterir mi diye bekliyorsun ama yani bir şeyler düzelir mi, sonucu alır mıyım diye, düzel, diye düşünüyorsun ama hayır. Hiçbir düzelme, hiçbir alternatif yok arkadaşım. Bunu da sana söyleyeyim. Yani bir ayrılık yolu var burada, bu ayrılık yolunu da çizmek zorundasın. Belki bu etrafındaki çakalları, çarı, cabeli at bir kenara arkadaşım ve kendi iradene hür bir şekilde yaşam sürme şekline karar vermen gerektiğini söylüyor. Bastığım yerde de. Peki tabak ne söylüyor? Dediğim gibi tabakta daha önce anlattım ya arkadaşlar. Bakın yine aynısını söylüyorum size. Bak sen artık güçlü olmak zorundasın ya. Şıkkın yok bak, bu bozduğum yerde sen duruyorsun. Yani bu kadın ağırlıklı bir fal. Erkek görmüyorum burada. Ee, kadına hitap eden bir fal ve burada diyor ki kadın, ben güçlü olmak zorundayım. Benim başka bir alternatifim yok. Savunmasız çocuklarım var. Savunmasızlıklarından bıktım. Ben ayaklarım üstünde duracağım. Ve bak yalnız senin üzerinde de ya o erkek müsveddesi, erkek erkek diye gezen adam var ya, adamım diye takka giyiyor, şapka giyiyor ya. Ay nasıl sinir oluyorum ya Rabbil Alemin ya. Sana yarattığı sorunlara bak. Allah'ım Allah'ım, böyle erkeklerden ilit oluyorum. İnan ki ilit oluyorum. Sana yarattığı sorunlara bir bakar mısın ya? Ya bu kadar mı olur ya? Yazıklar olsun senin kalıbına diyerek söylüyorum. Ee, günahtır ya bu insana bunları yapmak günahtır. Bir de paspal ve bakımsız bir insan ya. Yani haneye girdiği zaman donu bir tarafta, takkası bir taraftadır, çorabı bir taraftadır. Yani e, sana hizmetçi muamelesi, e, atıl muamelesi yapan bir erkek var burada. Ve bu erkek seni bu şekilde top gibi kullanabilmek adına da bak yaptığı kötü enerji görüyor musun? Kesinlikle kötü enerji çalıştırıyorlar. Yani arkadaşlar kötü enerji tutmuyor demeyin ya. Vallahi tutan ne insanlar görüyorum. Yani top gibi oynadıkları ne insanlar görüyorum. Yani geçin siz bunu. Bunu da Kur'an'da yeri var. Ritüelin, tılsımın, eminin olun buna. Neleri geliyor karşıma. Bu, bu, bu sıkıntıları da bir çözüp belli bir yola çizmen gerekiyor arkadaşım. Bu konuda iyi bir danışmanlık alman gerekiyor. Yani bu konuda da yardımcı da olabilirim ama tabii ki böyle bir sıkıntısı olanlar müracaat ederse o da ayrı bir olay. E, leylak çıkmış. Sen verdiğin karara doğru devam et. Verdiğin karar doğru bir yol. Ki zaten senin e, kocam dediğin, erkek dediğin, adam dediğin e, Kişi zaten hayatında da başka kadınlar da var. Bak iki tane kadın var hayatında. Hani ama gündeliktir ama günübirliktir bilmiyorum ama bir kadın figürleri de var. Sana da başlı başına da böyle yalan söyleyip şuradaki anlattığım gibi de bol bol eziyetler ediyor. Bu eziyete bir noktayı koy. Ona da benim bu kocam çekmek zorundayım da bir noktayı koy. Kendinin de insan olduğunu hatırla. Senin de yaşamaya hakkın olduğunu hatırla. Ve bir kendini silkelen toparla. Yolunu al yolunu. Bu şekilde bu, bu, bu pisliğin içinde yaşama sevgili arkadaşım diyor kahve kollektifim. Evet arkadaşlar, şifa olsun. Uyumlananlar alsın, uyumlanmayanlar evlere göndersin. Özel bakımlarımız vardır. WhatsApp'ta profilim.